Nervi izle. Ulan müziği durdular. Nervi izleyelim. Ne zaman atmış? E bir gün önce atmış. Ha biz bunu izlemedik mi? Ha biz bunu izlemedik. Okey okey okey. Oyun trend listesinde falan ha. Bak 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 bak. Bir dakika. Tamam. İyi midir kameramın yeri? 20 saniye. Ağaçlar. Dur. 15 saniye. Ben yetişemeyeceğim abi siz Var var gel. Gel bir. 10 saniye. Memo sen yetişiyor musun? 8, evet. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Vay be. Yapma be. Subway train parking. <gülüyor> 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 ya, bir daha da zıplamaya gidiyor. Arkamı dönmeden. Bilmiyorum. Bu ne lan bu tip ne lan? Ne? <laughs> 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 Umay Bağırma lan milletin içinde! Bağırma lan. Eyvah. Bu bekli ben yaptım ha. <laughs> devam, et, devam et devam et O ne lan? İşte geliyor. Bu nasıl uçuyor harika. ama? <gülüyor> <gülüyor> lan lan lan. Oğlum sen nerede? Tamam, çok iyi. Oradan çok iyi. böyle arabadan zıplayan manyak kimdi? Ben değil. <laughs> ha, ben ben <böyle>. <laughs> ha, <hareketlendim> o zaman dedi. Aha. hareketlendi mu? Woohoo! Aa! bu geldi lan. Abi. <laughs> abi. Ha, bu tava şeyi değil mi? Növbü, güzel edit. Ya burukens bir çok basit. <laughs> Al, kırdım, kırdım. Eski videom lan benim bu. Nörbi. Ta ne zamanın videosu oğlum bu? Alo ben en son gömlek giydi bayağı oldu. Bu. Ordu keşfi çok güzel. Al kırdım kırdım. Abi bir şey söyleyebilir Abi bir şey söyleyebilir Bir şey söyleyebilirsin. Evet dinliyorum. Abi beni Instagram'dan ekler misin? Benim hesap. Ya benim bana çaktığı gün ya. Benim hesabım <laughs> çaktığı ee, gün. Salonu da mutfağa katalım mı kardeşim? Şimdi anladığım kadarıyla buradaki senaryoyu hemen sizlere anlatayım. Kafamda kurduğum. Anladığım kadarıyla tokiler dolu. <gülüyor> Arkadaşlar. <gülüyor> Oradan 8 kill tamam mı? Gene kesin fail bir şey gidecek ha. Oha! Lan ne kadar hızlı gittin işte. Ulan şey. ne kadar hızlı gitti lan. Ama yana doğru gittik Chat niye o kadar hızlı gitti onlar? A few moments later. Korkak. Ya sen kimi tava Ağzına ettim. Ne alakası var amına koyayım? Yeni tavayı çekti gitti üstüne. Aa! Kafayı yedin Deli tavalı. Arap. Ağzına ettim He. Yallah lan. Bayılıyor mu çocuğa ya? İnanmıyor musun? Yok söyleyemiş, yok böyleymiş İnanmıyorum evet. Sanki göstermeyeceğim bir şey. Buradan lobiye gideriz hepiniz. Burada... Abi de rahat atıyorum demiş. Kardeşim bizde bir, bir sürü ejderya var. Hangisini istersin? Ben atayım sana. Hepinizi tek tek zıplatayım. Atakan, Avatar Atakan, reis. Evet. Eee, soru diyor ki, 3 çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. Bak birincisi. İk... Ersin ne yapıyor? İkincisi benim yaşımın evet. ikinci rakamı yaşındadır. Üçüncüsü evet. bu iki rakamın toplamı yaşındadır. Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplamı 45 ise benim yaşım kaçtır? Çocuk doğru bilirse Direkt bulalım bu çocuğu. 27 mi? Siktir git lan. <laughs> sen benim yayını mı izliyorsun? <laughs> ya. Ama delay yok mu? Nasıl yayınlıyız? Belki de o yayın delayı yoktur. Bir dakika, yayını delaylı değil mi ya? Ama şey de yapmış olabilir. Ee, sen söyle. O soruyu sorarken Google'a da aratıyor olabilir. Ersin'de 30 dakika delay var oğlum. Yani şöyle söyle Fatih geçen gün hani Cihan için söylemişti ya <laughs> Açı Sultan Mehmet'in doğum yılından itibaren. Öyle bir şey delay var yani. Sen benim yayını mı izliyorsun? Bence ya, ya çocuk gerçekten çok profesyonel üstün bize kaya sahip ki o bende yok. Hiçbir zaman da olmayacak maşallah diyorum. Veyahut da Google'a yazdı büyük ihtimalle. Yani kelimeleri bile arattığında çıkar. Yani an example şöyle söyleyeyim. Mesela yanlışlık dur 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 2-3 çocuğum var birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır İkincisi benim yaşımın bir dakika yazdım arattım şöyle tıkladım mesela örnek veriyorum bu nedenle Evet bak bu soru bu o soru aslında Bak gördün mü soru burada Buradan da 27 Hop. Bunu da yapıyorsa akıllı bu arada. Bunu da yapıyorsa üstün zekalıdır. Bak bu kadar diyorum yani. Oyun sonuna kalacaksın sen. O böyle bir soru soruluyor sana. İşte sevdiğim bir yayıncı var karşında. İşte bilince Royal Pass mı kazanıyor ne yapıyor herhalde öyle bir şey. Ee, o cihandı değil mi? Ya büyük ihtimalle ne bileyim hiçbir şey yapıyordur. Ekliyordur ya da ona benzeri bir şeydir. Her neyse bunu da akıl etmesi çocuğun o dakika gerçekten böyle 2000 IQ yani anladın mı? Bak 2000 IQ. Çocuk neyi salladı amına koyayım ya? Nasıl sallayabilir ya? Böyle bir sallama mı var? Gelsin sınavlara gitsin kanka. Böyle bir sallama mı var ya? İmkansız böyle bir böyle bir sallama yok Yani, anladın mı? Hani hep ver tamam çocuk bunu bu şekilde yapıyor. Biliyordur sorulacağını arkadaşlar Orada yani ya budur bence. Akıllı çocuk sevdim. Şimdi <laughs> dur ben göstereyim. Sen göster hadi senin gözünden görelim. Sürüyorum. Buyurun. Bayağı iyi oldu ha. Oğlum bunun buna gelme ihtimali yok ki. Ulan yanlış araba bu. Arabanın önündeyim. Allah! Canarbe giriyor. Ah! Oh. Ne Ah be! <gülüyor> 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 en sonunda bir tane daha araba koymuşlar. Oh no. Anau Bu adam nereden gelir ben de anlamadım. Aşağı Lan! ya. Herkes M4 çeksin abi. <laughs> M4. Aldım. Kaçma ha. Aa Vuzey ha lan pimdan tut. evladım. 15 saat M162 ile şerefsiz. Vallaha mı? <laughs> çok iyisin <laughs> kanka bu arada. Daffy tak tak dedi Bir dakika. Çocuk tamam, halen daha ekli bende. Halen daha ekli. Dikey tamak teşekkür ederim abi bir şey için için. Çok çok sağ olasın. Merve teşekkürler. Kılavullar ve buz için çok sağ olasın. Hoş geldiniz. Ya. Ne yapıyorsun lan? Abi niye? Can gene kafanı ya. ya. Batmamla alakası yok. 5 var ya klavyede. Nasıl bastı gerçekten orada ya? Ya Acaba orada nasıl almış o abi ki? Ya. Mouse'u çevirince abi, gelmiyor geliyorum. değil mi? De... Mouse'u böyle orta tuşunu çevirince şöyle gelmiyor değil mi o olay? Belki onu yapmıştır. Nasıl yaptın lan onu? İstesen ya Mouse'u fayda. 5 tuşuyla Batman'la alakası yok. 5 var ya klavyede alakasız bir yerde. 5 <laughs> numara. Ya niye molotof alıyor ya? Ben <laughs> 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 Çocuğum. güzel. <laughs> Lan araç Allah Allah. kendine gel. Araç. Seni döverim bak. <laughs> bir bir iyi çekişme güzel. Geliyor mu? Var. Öyle Sen yapmıştır. Anlama. Ondan öyle olmuştur Baya akıllıyım ya, bu abi bu. Tam bugün Among Us için uygun bir beyin yapısındayım var ya. Allah beni yaksın çözeceğiz biz bu işi. Rahatına bak. Kaptan yerine yap. Kalk. Bak be. beni sinirlendirme. Kes ağlamayı s***ın 4x var bende ne yapayım ki Ya ne yarar salak bir laf kes ağlama ne, ne diyor orada kes ağlama Ya şu an akıl edemiyorum yani Bu ne Bağlama dedi Yerine yat Kalk Hadi Bak beni sinirlendirme Kes ağlama sikerim bağlama dedi Kes ağlama sikerim bağlamayı mı diyor Niye bağlama sikiyor Kes ağlamayı sokarım bağlamayı mı Niye bağlama istiyor? Sokar mı diyor? Beyisiz amına koyayım. Gülşah <laughs> <laughs> Atut teşekkür, 4x. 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 teşekkür ederim. 69 tane bayrak atmış. Ama Beşiktaş forması teşekkür ederim. İki tomak tekrar teşekkür abi, abi, abi için. Merve teşekkür teşekkürler. Gel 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 Boruç abi gel. İn aşağı gel gel gel. Gel gel. gel. Yeşil gene bildiğiniz abi. gibi. <laughs> Vay be karantinada olduğum <laughs> dönemde. Ya cıvıtma 4 x at. Lütfen lütfen. Çok rica ediyorum. O tabancayla sen vurdun ha. Tabanca değil bu Barış abi. Mini 14. Gücünü göstereyim mi sana? Hey, Tabanca Başak değil bu Barış abi. Mini 14. Gücünü göstereyim mi sana? <laughs> Ural hep böyle bir şey dedi de elinde patlıyor. Ben de bir şey de hep elimi patlıyor Ben anlamıyorum. Her türlü bir tarafımıza patlıyor. Ciddi anlamda. Ha forma etkinliği başlamış? 3 saat sonra da bitiyor. Tamam. Ha biliyor Sen sakin ol. <laughs> <laughs> Kaç yaşındasın sen? Dostta korku düşmana güven. Sen şey evet. onu. <laughs> <laughs> Nasıl yaptı o? El bombasını çıkartırsanız sevinirim. Şi aranızda <laughs> şeristlik yapıp kullanıyorsunuz hiç hoş değil. Umda <laughs> atmıyorum lan. Öldüm abi. Dur ya. Gelmiş orada bakışıyor <laughs> ya. What? Aklımı bozacak. Oy ben buradan bir çıkayım. İkinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delik. <laughs> Çıktı galiba. öldü mü? Ha önceki son rakibim. Yarbay'cım kendine güveniyor musun? Az önce bir altın yolladık. Güveniyorum abi. Oğlum o kadar da saklanma lan. Lan lan. <laughs> Bende ye söyle bende 9 kill var. Sende kaç var beden? 3 var bende. 12 K. Cey bende var 13. 13. Abi, abi sende kaç eş var? 4. Ha? 10, 10 13 Allah. kill var abi. 13'ü sil 30 Muhasebe <laughs> mevzuluyum. Bana güvenin. Vallahi sen muhasebe. 26 artı 13 39 oluyor. Ben niye hesapladım ya? Çok yanlış hesap yaptım ya ben. Par Saçma çalıştılar arkadaşlar. Şu anda çünkü herkes Gel, herkes evet. şu an normal değil. Kimse normal. Abi. Merhabalar. Ağzınız. <laughs> abi bir dakika vurma. Tamam. Ertin abi. Tamam vurma efendim. Şey Efendim kardeşim. Abi seni çok seviyorum. Teşekkür Kendine bak görüşürüz. Aa bir dakika. Abi, vallahi. abi vallahi yanlışlık oldu vallahi abi. Sorun yok. Sorun yok. Yanlışlık oldu abi. Kusura bakma vallahi. Az önce beni vurmuştun ya. <laughs> abi kusura bakma valla abim geldi oynadı. Kusura bakma abi. Abi kendine iyi bak görüşürüz. Eyvallah görüşürüz. Geldi evet. oynadı. Abi. Bir dakika. ben çok seviyorum. Teşekkür kendine ediyorum. iyi bak görüşürüz. <laughs> Aa, bir dakika. Abi vallahi yanlışlıkla oldu vallahi abi. Sorun yok sorun yok. Ne yapın okuyum yanlışlıkla adamın hayatını kaydırıyordun. Yanlışlıkla oldu abi kusura bakma. Ölünce orada puanı da kaybediyor. Birincilik puanını almıyor bildiğin kadarıyla. Az önce Düşün beni vurmuşsun ya. Anlamadım ha. ben ne oluyor. Abi kusura bakma. Mike şu ana. Kafa mi? yok Bravo bende. Abi, abi. kendine iyi bak görüşürüz. Eyvallah görüşürüz. Ne anlatıyor çocuk? Ha biz dedik. Ailecek gülüyoruz. Ersin ikini bayılttık. Oley. ben anlamıyorum. Neydi Ailecek. muhabbet? Ailecek. Çözemedim. Bir dakika. Ne kardeşim? Bayılmışım Ala mı yapmıştı evet, bunu? Devap. bismillah diyerek kolonyamızı şu şekilde Abisi mi vurdu orada? Abi abisi konuş... Yani mobil oldu emülatörse evet Abisi vurmuş olabilir ama bilmiyorum Ne yapalım çünkü bugün Barış barışcının hesabında birkaç işimiz var <laughs> Gözlere bak Let's go Sapıtıyor pezevenk ben, ya Benden çekeceğim var ben. <laughs> Bir Türkiye'de. İstanbul'a. YouTube İstanbul olmayan çok güzel oynayıp yayıncılar da var. Olay biraz da eğlencesi. Yani sizler güzel vakit geçirmek istiyorsunuz. Kesin ölecek Biraz da o konudan şeyim yani. Düşün. Ne kadar güzel oldu ya kardan adam. Vallahi güzel oldu. Bu arada ben galiba evet AWP mermisini almayı unutmuşum. 3 mermi kalmış. <laughs> severiz, severiz. Lan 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 lan. Yallah yallah. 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 <laughs> <Doğru>, yalla. <laughs> Yallah, hadi. Kız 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 kız. Lan, azık zık zıpta az. Abi, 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 abi. Abi, kfrettim Bir daha abi, abi Anladın mı şimdi? Tamam. <laughs> Adam bu arada size bir şey söyleyeyim mi abi? E, dün benim İpsili çıkardığımda burada bir tane mekan var. Oradan bir tane kahve almaya geçtim yani yol üzerinde. Kim dedim bir de kahve alayım ya hazır oradan geçiyorken. Yolda gördüm de kapının önünde gördüm çocukları Arapları gördüm abi. Arap izleyicilerim varmış bu arada adamlar cidden beni izliyor Araplar. Ya, yemin ediyorum size. Ya, yemin ediyorum Arap izleyeceğim. Oturduk adamlarla muhabbet ettik. Bak fotoğraf da çekti etiketlemeden Instagram'dan. etiketleseler size gösterirdim. Araplar. Eee Filistinlilermiş çocuklar. Yani bayağı bir hepsi Filistinli. Birkaçın bir tanesi hile kullanıyormuş şerefsiz. Onu itiraf etti 6 kişilerdi. Abi ben baya baya Arapçayı öğrendim hatta bana bir kelime öğrettiler. Nasılsın demeyi öğrettiler falan. Adam beni ilk izlediği gün bu Mena turnuvasındaymış. İlk baktığımda o zaman Facebook'ta yayındayken. O zaman bakıyor YouTube'da işte videoların falan düşüyor. YouTube'daki videoları izliyor ve adam izliyor. Sürekli izliyormuş. Adam beni en çok ee, sevdiği gün şey günüymüş. Bir tane uçakta şey var ya. Arapla çıkıyoruz biz konuşuyoruz işte muhabbet ediyoruz muhabbet ediyoruz dedim tek taraflı muhabbet adam açıyor uçağı görüyor ki istihbaratçı işte ana avrat küfür ediyor İngilizce Türkçe fuck you man falan bir şeyler bir şeyler sallıyor ben de diyorum ya çocuğa come on come on friendly I am brother brother işte my Arab brother el habibi falan diyorum adamı sakinleştiriyorum iyi hatırlayın o videoyu zaten çoğu videoda böyle sahneler var ama asıl bahsettiğim sahneden anlayacaksınız. Adam işte ha var ya var diyorum. I am fine diyor. I am fine fuck diyorum ya. Böyle çıldırıyor ondan sonra böyle kafayı yiyor. İşte onu Oradan e, böyle baya baya kahkaha zey. Her Araplara küfür ettiğim zaman o çocuk kahkaha atıyormuş evde. Ben de adamlarla konuştum. Ayarlayabilirsek e, ciddi anlamda yani bunu yapacağım. Eğer ya bir içerik olur, güzel bir içerik olur. Araplara bastım diye bir video e, ayarlamayı düşünüyoruz. Araplara bastım videosu. Abi bunda dedim yayında bir sorayım. Yani nasıl olacak? Bunların yaşadığı ev çok uzakta değil. Gaymaklı'da kalıyorlar. Yakınlar bana. Daha tam ev tarihlerini vermediler ama işte o, o buluştuğumuz mekanda buluşuruz. Oradan adamların evine gideriz falan. Arapların evine basma düşüncem var. Anladın mı? Ya yani böyle bir düşüncem var ama nasıl böyle bir içerik yaratabiliriz? Düşünüyorum. Yaratmak Allah'a mahsus Yani ne yapabiliriz içerik olarak? Onu düşünüyorum ben açıkçası. Yani Bas geç diyor. Yani ne yapabiliriz? O Atro'ya küfreden Arap değil ya. O evlendi bu arada. Atro'ya küfreden Arap var ya. Onunla Instagram'da konuştuk. Biz o evlendi. Evlendi. Yani ne yapabiliriz? Arapları kontrol ettim. Gittim. İşte hile mi değil Gözümün önünde oynasınlar falan. Acaba böyle bir şey mi yapsak? Ne bileyim. Buna buna benzer e bir düşüncem var. Aslında. Birlikte Araplara küfredin diyenler var. E ben beğendim. Mükemmel. Mükemmel bir içerik. Mükemmel bir içerik. Bu, bu, kadar daha iyi bir içerik yok bu arada. Bayağı iyi bir iyi içerik ya. Nereden düşündün ya Araplarla bir Araplara? Yedi kardeşler mi? Nereden biliyorsun lan sen? Kardeşler, kardeş değiller de masa diye... 1, 2, 3, 4... Bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5 yanına vardı, 6 kişiler. Ya 7, 7 kişilerdi lan, nereden? Ama kardeş değiller ya. Kardeş değiller. Hepsi aynı yerde kalmıyor. BM falan sürüyor. Bunlar o kadar zengin değilmiş. Bir tanesinin petrolü varmış sadece. Asıl diyor Katarlar diyor zengin diyor. Onlara diyor bakacaksın diyor. Katar Katar Dubai diyor zengin. Bizde diyor no petrol diyor. Bir tanesinde işte petrol varmış. Halledeceğiz. Samlar çalmasın kili. Hepini seviyorum. Gel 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 gel. Tamam tamam tamam. <laughs> sizi yerim ya. Sizi yerim. Aa, ben random kendimi patlatayım dedim killleri vereyim diye. Yani. Aa, Hiç ne güzel geliyor. Kanka görüşürüz. Fatih gelip Aynen sizi direkt öyle, vuracaktı. Öyle. Fatih tam şerefsiz oğlum siz tanımıyorsunuz. Tamam <laughs> Özür diliyorum hepinizden. Biliyoruz. Biliyoruz abi diyor. Fatih aa as oldu. Biliyoruz. Gene 31. Diyor. Fatih şerefsiz. Yavşak <laughs> olduğunu da biliyoruz ya. Yavşak. normal Normal Üçü de normaldi ya sanki Ben bekledim yani böyle Ya benim de vurdum orada normal Yani gemide giden adamı vurmak çok zor bir olay değil ya Şu çok zor değil yani bu Basit bunlar Baya iyi ama beğendim Nice Nice trendlere brom Güzeldi ellerine sağlık Güzel güzel Nervi tebrik ediyorum güzel bitiyor